Arkadaşlar Türkiye biliyorsunuz farklı jeolojik zamanlardan etkilenmiş. Tamam, arazinin çoğu üç ve dörtte oluşmuş ama birden de az olsa da arazi var, ikiden de arazi var. Yani Paleozoik'ten, Mesozoik'ten de etkileniyor. Ama arazinin çoğu üçüncü zaman dediğimiz tersiyer, dördüncü zaman dediğimiz kuaternerde oluşmuş diyoruz. O yüzden genç ülkeyiz diyoruz. O yüzden deprem hala aktif, o yüzden kaplıcalar hala yaygın, maden suları yaygın diyoruz. Fakat buradaki soru şunu diyor bana. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin tüm zamanlardan etkilendiğinin kanıtıdır, sonucudur? Yani hem öyle bir şey söyleyeceksin bana, şunun sonucu olacak. Hem birden etkilenmişim, hem ikiden, hem üçten, hem dörtten etkilenmişim. Şimdi B'ye bakıyorum önce. Genç ve hareketli arazilere sahip olmam. Bu bir ve ikiden etkilendiğimi kanıtlamaz. Bu neyi kanıtlar? üç ve dördüncü zaman. Yani tersiyer ve kuaternerden etkilendiğimi kanıtlar sadece. Dağlar ve fay hatlarının do- genellikle doğu batı yönlü olması. Başka sorularımızda bunu direkt sormuştuk. Bu neyi e, e, kanıtlar arkadaşlar? Neyin sonucu? Kuzey, güney yönlü sıkıştırma. Levha sıkıştırması. Yani kuzeyden güneyden levhalar sıkıştırdığı için, kuzeyden Avrasya, güneyden Arap Afrika sıkıştırdığı için arkadaşlar, e, dolayısıyla dağlar ve faylar doğu batı yönlü uzanıyor. Bunun sonucu. Akarsu ağının sık olması, bu yer şekli ve iklim özellikleriyle alakalı bir durum. Farklı dış kuvvetlerin etkisine girmesi, bulunduğu kuşak, iklim, özel konum, yer şekli, yani daha çok iklimle, yer şekilleriyle, enlemiyle hem matematik hem özel konumla ilgili. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi birinci zamanın madeni taş kömürü. Üçüncü zamanın madenleri linyit, bor, tuz, petrol, doğalgaz. Şimdi ben desem ki Türkiye'de taş kömürü çok azdır. Görülme alanı çok azdır taş kömürü rezervlerinin. Bu birinci zamanın az olduğunu kanıtlar. Linyit çok yaygın çıkarılır desem, üçüncü zamanın çok olduğunu, dolayısıyla Türkiye'nin genç olduğunu kanıtlar. Ama şunu desem, şöyle bir cümle kursam. Ya Türkiye'de hem taş kömürü vardır, hem linyit vardır, maden çeşidi çoktur, yok yoktur desem. Farklı madenler, farklı dönemlerde madenler var desem, maden çeşidi fazla desem, bu farklı jeolojik dönemlerden etkilendiğini kanıtlar. Dolayısıyla ne diyor soru? Hangisi Türkiye'nin farklı jeolojik dönemlerden etkilenmiş olmasının hangisi üzerinde etkisi vardır? Yani bunun sonucunu istiyor. Türkiye birden etkilendiği için taş kömürü var. Üçten etkilendiği için linyit var, bor var, tuz var. Dolayısıyla hepsini kattığımızda bu durumun sonucu çok çeşitli maden yataklarının oluşmasını veriyor bize. Yanıtımız A şıkkı oluyor.